Merhaba sevgili TEBA takipçileri. Mesafesiz'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün programda Türkmen medyasını söyleşərik. Bildiğiniz kimi Türkmenler 100 ildən fazladır bu topraklarda bir çox baskıya maruz qalıbdı. Bunların bir sonucu olarak da bir çox kültürel ve siyasi alanlarda mahrum olubdu. Türkmen medyası konusunda da sanki biraz geride kalmışıq. Bugün bu konunu Türkmen gazeteci Atilla Ağaoğlu ile söyleşərik. Atilla Bey, programa hoş gəlibsiz.
Hoş bulduk, sağ ol Barzan kardeşim.
Atilla Bey, istirseniz direkt şöyle başlayaq. Sizce Türkmenlerin büyük bir medya kuruluşunun olmamağının nedenleri nedir? Neye bağlısınız bunu?
Şimdi öncelikle çok teşekkür ederim. Bu fırsatı benim için tanıdınız. Büyük bir kuruluş olması iki şeye bağlıdır. Hem maddi hem de fertler, yani unsurlar. O insan içindeki o mevhibe, o gazetecilik mevhibesi. Onu biz çözdük, o var. Maddi anlamda da bizde de bizim hatalarımız, yani bugün biz eğer Irak'ın içinde üçüncü unsur isek, özümüzü üçüncü unsur görürsek, bizim için iki uydu kanalı yetmedi. Bunun alakası fazla illaki hükümet sana destekte bulunsun ya da bir parti sana destekte bulunsun değil. Bazı zengin insanlar, iş adamları tek başına bir uydu ya da iki uydu da açabilir. Biz de şimdi bu dönemde mesela Erbil'de, Kerkük'te, Bağdat'ta, Musul'da bir sürü Türkmen gazeteci var. Farklı kanallarda çalışırlar. Tabii ben bunu iyi görürüm yani. Bizim her insanımız farklı kanallarda olmak çok önemlidir. Dışarıdan bakınca mesela atıram Hasan Beyati Raşid'de çok iyi bir spikerdi. Ali Kasap Anadolu Haber Ajansı'nın iyi bir muhabiriydi. Adnan diye bir arkadaşımız İtticah kanalının mesela muhabiriydi. Dicle'nin musavviri Türkmen bir arkadaşımız var. Bunun benzeri bir sürü arkadaşlarımız var. Unutmadan Sermed mesela iki kanal ya da üç kanalın kameramanlığını yapır. Demek ki bizim insan sıkıntımız yoktu. Bir araya gelmek için o önceden büyük düşünen insanlarımız bunu düşünsün. Bizim için kendimizi, Türkmen'i tanıtmak için iki uydu yeter mi yoksa yok mu? Yetmez. Çünkü en az bizim 6 tane uydu kanalımız olması lazımdır. Çünkü bugün bir sürü hani dedim ya spiker var, gazetecimiz var. Bunlar eğitim görmeden de, bak onun altını çizerek, bu Türkmen gazetecileri herkes özü özünü yetiştirip ki ya da bir müessese ya da bir iyi arkadaşa sığınıp yardımcı olup ki bizi indiye kimin kurs ya da bir taraf bizi destekleyip öyle bir şey yoktu. Herkes kendi kendinde. Tabii gazetecilik de başka bir sanata benzemez. Yani illaki içinde bir yetenek var. O yüzden bu mesleği seçer ve gider. Yeterli değil bizimki şimdiki durumumuz. Yani dedim ya, iki uydu kanalı ya da bir takım yerel kanal ya da bir günlük gazetecimizin gazetenin olmaması bizim için büyük sıkıntıdır. Dışarıdan kendimizi tanıtmak için büyük sıkıntıdır. Ne kadar ilerledik, ilerleme var ama yetmedi. Biz çok konularda geri kaldık. 2003'ten sonra hiçbir sıkıntı kalmadı. 2003'ten sonra istediği yerde yayın yapsan, yayın şart değil illaki memleketin merkezinde olsun, dışarıdan da olabilir. Bazı uydu kanalları yurt dışından Irak'a hitap edir. Yani öyle bir sıkıntı da yoktu. Bizim bazı siyasi sıkıntılarımız bizi geride bıraktı. Aynı zamanda iş adamlarımızın bir işe önem vermemesi ya da onları bir böyle organize halinde uydu açmak ya da bir medya kuruluşu, bir büyük medya kuruluşunu açmağın onun tanzimi, tertibinin eksikliği var. Yoksa kadro var.
Yani şunu dediniz, 2003'ten sonra dediğiniz kimi hani biraz daha rahatladık ancak özümüz bunu kullanabilmedik.
Yani gerçekten 2003'ten sonra biz bir tek uyduya bağlı kaldık ya da bir Irak hükümeti tarafından başka bir uydunun da açılması oldu. Bunlar benim şahsi görüşümde yetmedi. Bizim için mesela atıram bugün Mesih'i kardeşlerimizin bir ara 3 tane kanalları var idi. İştar var idi. Unuttum. Böyle bir bunun benzeri isimler var idi. 3 tane kanalları var idi. Hatta bugün Kürt kardeşlerimizin yaklaşık bir 15 uydu kanalı var ya da fazla olur ama izlenenler de 2 tanedir. Bak bunu da altını çizerek diyorum. İlla ki fazla uydu kanalı, fazla kuruluşun olması çok ne kadar önemliyse her şeyi kapsar, kültüreldir, ne bileyim sanat konusunda, din konusunda, spor her şeyi yayınlar ama arada da en önemli iki kuruluşları var. Bu Kürtlerden bahsederim. Bize gelince bizim için tekrar ve tekrar diyorum, iki tane uydu yetmeli. Bizim en az 5-6 uydumuz olması lazımdır. Çünkü atıram bugün Atilla Ağaoğlu El Şarkiye kanalın Kerkük muhabiridir. Bizim de yaşımız bir yere kadar belki de bu işi bırakmak zorunda kaldık ya da arka plana geçerim. Biz arkamızda ne yetiştirdik, neyimiz var fazla geçsin bu işler yapsın. Bir konuya değinmek de isterim, belki de lafı uzatmış oldum. Biz 2003'ten sonra Türkçe ya da Türkmence spiker ve programcı bulmakta zorluk çekirdik. Gerçekten zorluk çekirdik. Ya da iyi bir Türkçe konuşan, iyi bir Türkçe haber yazan da sıkıntı çekirdik. Arapçamız çok mükemmel idi. 2003'ten ta bugüne kadar 2021'deyiz. Bugün bizim sıkıntımız, bugün biz Türkçe programcı ya da spiker ya da yorumlayanı çok kolayca bulduk. İyi bir Türkçe konuşan gençlerimiz var, yetenekli gençlerimiz var. Arapçada geri kaldık. Bugün bizim için yani eğer bir millet isterse kendisini tanıtırsın, başka ülkelere, başka milletlere, başka dillerle muhatap olması lazımdır. Başka dillerle yayın yapması lazımdır. Bugün bizim gerçekten sıkıntımız Arapça yorumlayan, Arapça iyi spiker var ama yetmez. Biz onu demek isterim. Türkçeni iyi yetiştirdik, iyi gençlerimiz var, çok yetenekli gençlerimiz var, güzel sese sahiptiler, güzel yani hani görüşler, her şeyleri mükemmeldi. Arapçada sıkıntı çekmeye başladık. Çok önemlidir. Bir büyük alemi bir kanalın muhabiri mesela atıram Türkmen olsun ya da başka bir dilden olsun. O habere karşı, o haberi güzelce yorumlar. O haberin stratejisini değiştirmeye çalışabilir, onu da yapabilir. O yüzden Türkçe iyi muhabirlerimiz var, iyi habercilerimiz var. Başka dillerde geri kaldık. Hatta şunu demek isterim. 2003'ten sonra ya da 2004'te bizim bir İngilizce spikerimiz var idi. Kemal diye bir arkadaş. Bizim çok samimi bir arkadaşımızdı. Bugün öyle bir şeyimiz yoktu. Yarın öbür gün bir programa ya da bir yere katılmak istediysek o dilde çok zayıf kaldık ve çok geride kaldık.
Peki şundan bahsediyoruz, hani Arap dünyasına da olur hitap etsin. Ancak şunu da isterim sorum, hani bir gazeteci veya medyacı önce kendi milletine geniş çapta özünü ifade etmesi gerekmiyor mu sizce? Hani ilk öncelik ana dilde, sonra diğerleri seçenekti diye.
Ana dilimize güzelce sahip çıktı insanlarımız. Ben bunu fark ettim. Hem yerel şivemizle programlarımız var, hem ana dilimiz Türkçe ile de aynı güzelce haberleri aktarırız. Bunu biz iç içe anlatabildik, yetiştirebildik. Mesela bugün bir kanalı ne kadar izleyen var, atıram yani Türkmen TV'nin. Mesela Kerkük, Kerkük'ün çevresi, hatta Erbil'de, belki de Musul'da bile izleyen var. Ama Bağdat'taki vatandaş ya da Basra'daki vatandaş bir atar bir Türkmeneli TV ya da bir Türkmaniye uydu kanalı. Bir bakar haber Türkçədir. Görüntüden bir şeyler fark edir ama dile gelince dili anlamır. O yüzden bizim, benim de şahsi görüşüm, bizim Arapçaya ya da İngilizceye, hatta Kürtçeye bile bu dillerle bizim her vakit meğer en az altyazımız olsun. Bak bugün Rudaw Türkçe altyazısı var, Arapça altyazısı var. İnsan okuyunca da bir şey anlar. Bizde böyle bir şey farklı, yani yayınımızda bir əsüklük var. Ben görürüm əsüklük gittikçe de bizi geride bırakır. Çünkü bugün uydu kanalları çok oldu. İnsanların görüşü değişti. Televizyondan sosyal medyaya doğru gitmeye başladılar. Bunlar çok önemlidir. Biz daha bugüne kadar sosyal medyanı da çok güzelce kullanmırıq. Bugün bir haberi belki de televizyonda 1000 kişi izler ama sosyal medyada binlerce insan onu izlemeye ya da rekor kırar bir böyle önemli haber ya da bir önemli görüntü.
Dediğiniz çok doğrudur aslında. Şimdi büyük bir medya kuruluşu olsa zaten onun farklı dillerde servisleri olur. Ancak dediğimiz kimi hani Türkmenlerde bunu göremedik bir türlü. Başarılı gazetecilerimizden de söz ettiniz. Başarılı gazetecilerimiz diğer kanallarda veya diğer servislerde çalışır. Ancak bunları bir araya getirecek bir indirik diye bir hani disiz ya 6-7 tane olsun diye bir medya kanalı veya medya kuruluşu yoktu.
Barzan kardeşim, ses ne kadar da biraz sıkıntı olduysa ama ben anladığım kadarıyla bizim medya bir iyi kuruluşumuz sadece haber versin çok önemli. Bir böyle kuruluşumuz olsun. Hani dedim bir kanal ya da iki kanal bize yetmeli. Bizim için bir Türkmen uydusu siyasetle haberle, sadece siyaset ve haber. Yani bugün bütün muhafazaların, bütün yerlerin haberini aktarmakta fayda var. Biz bir tek Kerkük'ü anladığın ya da Erbil anladığın ya da Telafer anladığın bu yetmiyor. Biz öz kanalımızın bir tek biz izlemeye başladık. Bizim için başka insanın izlemesi çok önemlidir. Bugün yani mesela Diyala'nın haberi az bizim kanallarda çıkar. Basra'nın haberleri az bizde çıkar. Bağdat'ın haberleri illa parlamento içindeki yorumlar ya da onun içindeki siyasi görüşler ancak onlar bize yetişir. Vatandaş çok bazı fikirlerde geri kalır. Yani geri kalmağın da sebebi dedim hani biz önce Kanalımız azdır. Sosyal medyanı da çok az kullanılır. Yaptığımız haberleri bakmırıq, gözden geçirmirik. Ne kadar insan izledi, ne kadar insan yorumladı, ne kadar insan onunla ilgilendi. Bunlar bizim için çok önemlidir. Biz bugün bir haberi yapırsak ya da bir hikayeni ışık tutarsak, onu bir rapora çevirirsek çok önemlidir. Onu hangi topluma hitap ediyor? Yani ben bugün Kerkük'te bir haber yaparsam, acaba bir tek Kerkük halkı izlerse ben bir şey yapmadım. Ama yaptığım haberi Basra'daki insan yorumları, tefaül edir, başka memleketlerde, belki de yurt dışında bile biz buna önem vermekte ben fayda var görürüm.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var. Sürenin sonuna geldik yavaş yavaş.
Yani son olarak da olsa da bizim her vakit, yani biz gazeteciler, yani Erbil'deki arkadaşlar, Kerkük'te, hatta Tuzhurmatu, Musul'da daima bir araya gelmemiz var. Daima birbirimizi görürüz, birbirimizle konuşarız, bazı gruplarımız var, bizi birleştirdi. Ama ne yazık ki bizim çok sayıda böyle ustadlarımız var. Bugün bazen bir gazeteci başka bir sanatçıya benzemez yani. Bugün bir gazeteci televizyondan ayrıldıysa boğazı kalır, sesi kalır, fikri kalır, haber yazması kalır, radyoya geçer, ayrı yerde spikerlik yapar, bir programın tanıtımını yapar. Bunu demek isterim. Eğer bir gazetecinin hedefi o meslekten para kazanmaksa ona ben gazeteci ya da gazeteci gözünde görmem. Bir gazeteci işini bıraktıysa, başka bir işe de üst çevirdiyse yine içinde o yetenek kalır, o haberin takibi, o haberin mutabaası kalır. Biz bu büyük üstadlarımıza ihtiyacımız var. Bizden önce hibreleri var idi. Bizden önce daha fazla şeyleri tanıdılar. Daha farklı bir zurufta işlediler. Onlar arada kalmadılar. Mesela bu misalde verim. Üstadımız, büyük üstadımız rahmetli Nihat Avcı son nefesine kadar kalemi durmadı. Hep yazardı, hep spikerlere nasihat ederdi, hep haberi takip ederdi. O yüzden bir gazeteci başlamaktan ta ömrü bitene kimin gazetecilik mesleğini bırakmaz ve bırakmaması lazım.
Doğru diyorsunuz. Gazeteciler aslında olur, idealist insanlar olsunlar. Hani amaç sadece para kazanmak olmasın. Çok teşekkür ederim Atilla Bey programa katıldığınız için.
Asıl ben teşekkür ederim. Size ve TEBA ailesine tebrik ederim. Başarılısınız. İyi adımlar attınız. Koy kendi şivemle diyeyim. Güzel yerlere yetiştiniz. Her yerde muhabirinizi görürük, haberleri yapsız, haberleriniz de çok kalitelidir. Size sonsuz şükranlarım, başarılar dilerim. Mehmet Ferit kardeşimize de buradan selam.
Güzel sözleri için ben çok teşekkür ederim. Sevgili TEBA takipçileri, Mesafesiz'in bölümünde sonuna geldik. Bir sonraki programa kadar özünüze çok iyi bakın.